Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınız, beş çaylarınız için çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz nefis mayasız pişi tarifiyle geldim. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Ben sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak yoğurma kabımıza bir adet yumurtayı alalım. Üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekleyelim. Ben çiçek yağı kullandım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ama bu tarz tariflerde hamur işlerinde içinde genelde ben sıvı yağ, çiçek yağı kullanıyorum. Bir çay bardağı suyu ekliyorum. Kullandığım çay bardağının ölçüsü yüz mililitre. Burada, e, üç dolu yemek kaşığı kadar yoğurt kullandım. Yoğurdu ekledikten sonra üzerine bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekledim. Üzüm sirkesi yerine elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Bir silme tatlı kaşığı kadar tuzu ekledim. Sonra bütün bu malzemeleri güzelce karıştırdım. Tamamen homojen hale gelinceye kadar karıştırıyorum. Az önce de belirttiğim gibi kullandığım çay bardağının ölçüsü yüz mililitre. Birazdan, e, su bardağıyla ölçtüğüm unu ekleyeceğim. E, su bardağının ölçüsü de her zaman olduğu gibi iki yüz mililitre, yani evlerimizde olan klasik su bardaklarından. Bu malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra artık unu yavaş yavaş ekleyebiliriz. Bir miktar un ekledikten sonra üzerine bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Kabartma tozunun gramajı on gram. Standart paketlerde olanlardan. Bazen yurt dışında farklı gramajlarda olabiliyor. Bunun için gramajını belirtmek istedim. Ben toplamda üç buçuk su bardağı unla hamurumu istediğim kıvama getirdim. Hamurun kıvamı oldukça önemli. E, çoğu hamur işi tarifinde olduğu gibi hamuru kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuz çok sert olursa, e, istediğimiz gibi kabarmayacaktır. Bunun için, e, hamuru yavaş yavaş ekleyerek ilk olarak spatula ile karıştırıyorum ben. Ardından biraz kıvam alınca elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Biraz kıvam aldı. Artık spatulamı temizleyerek elimle yoğuruyorum. Ama halen daha biraz un istiyor. Şimdiye kadar toplamda, e, üç su bardağına yakın un eklemişimdir. Toplam yarım su bardağı kadar tekrar un eklediğimde hamurum istediğim kıvama geldi. Bu tarifte de hamurun güzel bir şekilde yoğrulması önemli. İstediğim kıvama geldikten sonra şöyle birkaç dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum ki hamurumun kalitesi artsın. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel kabaracaktır pişince, pişerken. Hamurum toparlandı ve yoğurmaya devam ediyorum.
İstediğim kıvama geldi. Çok güzel dokusu. Şöyle yakından sizlere de göstereyim. Ele yapışmayan yumuşak bir dokuda. Tezgahımı biraz unluyorum. Çok fazla una bulamayın. Ee, bir miktar unu ekledikten sonra merdane ya da oklava ile açabilirsiniz. Ben merdane ile açtım. Şöyle her yerine unu dağıtıyorum ki yine biraz cıvık olduğu için ele yapışmayan bir hamur, evet, ama açtıkça e, birazcık yapışabilir düşüncesiyle her yerine unu dağıtıyorum. Altındaki fazlalık unu e, yana aldım. Üzerinde ve altında kalan un artık bu aşamadan sonra yeterli gelecektir. Bir miktar elimle açtıktan sonra merdane ile açıyorum. Çok fazla inceltmeyeceğiz hamurumuzu. Hangi kalınlıkta olması gerektiğini de e, tamamen açtıktan sonra sizlere göstereceğim. Çok fazla inceltirsek eğer e, yine aynı şekilde çok güzel kabarmayacaktır. Çok ince olacaktır kabarsa bile. E, birazcık pişinin hamurunun e, kalın bırakılması gerekiyor. Şöyle sizlere kenarlarını düzelttikten sonra bu kalınlık oldukça ideal. Dilerseniz kare e, şeklinde kesebilirsiniz ya da uzun formlarda kesebilirsiniz. Ben böyle e, bardakla şekil vermek istedim. Bardakla e, yuvarlaklar oluşturdum. Böyle yuvarlak kesme aparatları da var. E, elinizde onlar da varsa, onlardan varsa onlarla da şekil verebilirsiniz. Benim elimde olmadığından şöyle düz bir e, su bardağıyla, çay bardağıyla e, şekil verdim. Ardından oluşturduğum yuvarlak hamurları kızartmak üzere ayrı bir tabağa aldım. Artan hamurları da küçük küçük dilimlere bölerek yine bıçakla keserek kızarttım. Artan e, kısımları kızarttığımızda böyle değişik şekiller oluşuyor ve oğlumun çok hoşuna gidiyor. Böyle kahvaltıda onlara hayvana ya da farklı varlıklara benzetme muhabbeti yapıyoruz ve çok keyif alıyor. Hayvanları çok sevdiğinden. Ama dilerseniz artan hamuru tekrar yoğurarak yine e, açarak bu şekilde yuvarlak şekillerde oluşturabilirsiniz. Ben oğlum için onu o şekilde küçük parçalar halinde kızarttım. Geniş bir tavaya bol miktarda çiçek yağını aldırdım, aldım ve kızdırdım. E, ocağım harlı ateşte, kesinlikle orta ya da kısık ateşte değil. Çünkü orta ya da kısık ateşte olursa hamurlar yağı çekebilir. Bu istemediğimiz bir durum. Bunun için ocağımız harlı ateşte olmalı. Ocağın en büyük gözünde kızartıyorum, pişiriyorum pişileri. Çok kısa sürede pişiyorlar zaten. Kahvaltıda çay demleninceye kadar hazır hale gelen bir tarif. Ee, bunun için özellikle hafta sonu kahvaltılarında ben çok sık pişi yaparım. Bu da Yaptığım farklı tariflerden biri. E, bu haliyle gayet güzel oluyor. Gördüğünüz gibi balon gibi kabarıyor. E, son halinde birazdan sizlere servis ettikten sonraki halini de göstereceğim. Ben denediğiniz takdirde çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Özellikle çocuklar zaten e, bu tarz hamur işlerini çok seviyorlar. E, benim oğlum özellikle balla e, pişiyi çok seviyor ve onun için haftanın bir günü e, yapıyorum, hafta sonu pazar günleri özellikle. Hmm, pişen pişileri artık servis tabağına alıyorum. Arkası ve önü güzel bir şekilde pişti. Şöyle ara ara çevirebilirsiniz. Bir sakıncası yok. Bir kısmı, alt kısmı e, piştikten sonra ters çeviriyorum. Eğer tekrar çevirmeniz gerekirse, e, o kısım daha az pişmiş görünürse tekrar çevirerek pişirmeye devam edebilirsiniz. Yer açıldıkça diğer hamurlardan da ekliyorum ki daha kısa sürede pişsin hepsi. Şöyle sizlere yakından dokusunu göstereceğim. Nasıl puf puf kabarıyor görüyorsunuz. Gerçekten görüntüsü de lezzeti de şahane oluyor. İç kısmı da böyle. Sandviç gibi de yapabilirsiniz. İçerisine peynir, domates vesaire de ekleyebilirsiniz. Kahvaltılara çok yakışan bir lezzet. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.